Hepinize merhabalar dostlar. Ben Hasan. Bugün sizlerle Startup Company oynayacağız. Text şey olsun, yazışma temelli bir isim olur. Ee, burada başlayacağız ve yan görevler verecek tabii ki. O görevlerin neticesinde e, bir yazılım şirketiyiz. Yazılım şirketi yönetiyoruz. Sosyal medya gibi düşünün. Reklamlardan vesaire para kazanacağız. Bir uygulama yapacağız. Uygulamayı geliştireceğiz. İşte daha fazla kullanıcı, daha fazla işte insan vesaire vesaire. Oyun iki boyutlu araştırmalarımız var. Ee, güncellemeler atıyoruz. İşte bir sonraki sürüm, bir sonraki sürüm, bir sonraki sürüm diyerek zaten anlayacaksınız. Ne diyor bize? Satın alma menüsüne git. Başlangıç masanı satın al. Alalım. Buraya diyor kendini diyor oturt diyor. Tamam, yetenekli işçi. Efendi. Evet. Ha, personel işçi, evet. Bir tasarımcı ve bir geliştirici al diyor bize. Bir tane geliştirici alalım. İlerletelim şöyle. Tam bu olur. Dur. Dur. Çocuk dur. Yani ne kadar maaş isteyeceğini bilmediğim için altı bin altı yüz istedi. Abi masa alalım kendisine. Geliştirici aldık. Bir dursun annem o. Bir dursun. Bakacağız. Abi masa daha alalım. Tabii bizim elemanın şunu iptal etmemiz gerekiyor. Ben de tasarımcı dedi değil mi? Evet. dört x'te bir alsın. Tamam dur. Beyefendi dur. Şu olur. Ya bunlar ileride otomatik değişecek ama işte ne kadar maaş isterse direkt vereceğiz ilk başta, yapacak bir şey yok. Seçelim. Oyun çok karmaşık. Bu arada yani söylemem gerekiyor. Oyun aşırı karmaşık. Araştırma menüsüne git ve özellik araştır diyor bize. Özelliklerden giriş sayfası mı? Açılış sayfası. Evet, araştırdık. Ne diyor? Falan filan. Bu boş hikaye. Bunu boş verin. Şimdi bu bizim uygulamamız. Şu an günlük kırk dolar bir zarardayız. Yani burada diyor ki ha, özellikler değil. Dur. Nereden bakıyorduk? İstatistikler.
Ha, eklememişiz. Önce bunu eklememiz gerekiyor. Ekledik mi? Ne oluyor beyefendi? Bir ilerletmem mi gerekiyor? E neden göremiyorum ben şu an? Tam özellik ekledim ya beyefendi. Ha, bunu yükseltmek için ne diyor? Geliştirici, geliştirici, tasarım, tasarım. Tamam. U ile backend, taslaklı grafik. Şimdi asıl sıkıntı şu. U ile backend yaptık ya. Grafikçiye de taslağı ne istiyor? Direkt üretiyor. Okey. Tamam. Şimdi buraya geleceğiz. Şurada oturacağız. Hemen bir dört x alalım. Z- zaman makinesini otomatik olarak alalım. Oyun çok eğlenceli. Çok eğlenceli yani. Ama beyefendi şimdi ben potansiyel kullanıcılarımın sayısını bilmiyorum. Ha, şimdi geldi. Bir durur musun lütfen? Şimdi ne diyor bize? Vay be, yeni sunum sayfası falan filan. Boş anlatmış. iki bin kayıtlı <laughs> kullanıcı yap diyor. Kayıtlı kullanıcı için geliyorsunuz dostlar. Rastgele kampanya oluştur. Niye böyle oldu? Ha, bunu istediğin zaman durdurabiliyorsun. iki bin kayıtlı kullanıcı ulaşana kadar bu pazarlı, e, pazarlama stratejisini devam ettireceğiz. Şu an gördüğünüz gibi kullanıcı sayılarımız artıyor. Tamam, dur, dur artık. Dur artık, pazarlama yapma. Pazarlamayı durdur. Şimdi yeni bir özellik, bu hale yetenek avı yapıyor. Sen dur. <clears throat> Yeni bir özellik için şu elemanı getireceğiz. Sen bana bir tane ne buluyorsun biliyor musun? Araştırmacı bul bir tane. Biraz daha iyisi varsa, daha iyisi varsa lütfen. Efendim daha iyisi. Yani yüz sekiz mi var diyorsun en fazla? Ama yüz birli almak daha mantıklı şu an. Potansiyel olarak daha iyi bu. yedi bin üç yüz de buna verdik. Tertemiz. Şimdi bunu buraya koyduk. Bizim elemana diyeceğiz ki artık işçi aramayacaksın. Bunu kapatıyorsun. Hemen. Yani kendimizi önce eğitsek mi?
Lan bu niye tasarımcı? Bari tasarımcı olarak çalıştıralım. Önce eğitilsin sonra tasarımcı olarak çalışsın. Ya yönetici olarak seçseydim eğer şayet bunlara buff verecek şeyler yapacaktım. İkinci özelliği açmamız için bir saniye. Ne gerekiyor bize? Ne kadar bir... Abi video deme bana ya. Video çok masraflı iş. Uuu. Baş geliştiriciyi açacaksın da. Önce baş geliştiriciyi açalım o zaman. otuza bunu açacağız önce. Çok zahmetli iş. Ha, bu arada biz şunu geliştirmeye devam edelim. Şunu. Kullanıcı sayımız yani çıtır çıtır dostlar çıtır. otuz oldu mu? Araştırma puanımız olmuş. Hemen buraya gelelim. Şu elemanı bir açalım. Sonra bizim çocuğa diyelim ki dur bir eğitilsin. Ondan sonra bakalım. O ara çalışsın bizimkiler. Zaten çok fazla şey gitmiyor. Hatta bunların da ben bir üretimlerini durdurayım. Direkt eğit eğitsem maliyeti artar. Eğitmeyelim. Bir devam etsinler. Stok yapsınlar ellerinde. Gel artık. Sen niye geç geliyorsun? Hanımefendi. Hadi bit artık eğitimin. Kendimize maaş vermediğimiz için. Şimdi bunu çevireceğiz. Personel seçiciliğe. Bize bir tane baş geliştirici bulacak kendisi. Daha iyisi lazım. Şu olur. Getir bunu. Şimdi. Bir saniye bekleteceğim. Seni buraya oturtalım şimdi. Hmm. Sen bir ne üret biliyor musun? Oğlum K V'si. K V'sini kim yapıyor? Bunlar mı yapıyordu? Yo. Grafikçi mi yapıyordu? Taslak ve grafik. Hmm. Bir saniye, bir matematik kurmam gerekiyor artık. Tasarımcı, iki tane tasarımcı almamız lazım.
Tamam dur. Biraz daha araştır. Tamam, şu ikisi olur. Şunu alacağız. Allah. Nereye gitti? Sen taslak üreteceksin. Bundan da bir, bir masa daha atmam gerekiyor. Bir saniye. Dur. Dur. Çocuğum dur. Evladım dur. Celal, celallenme bir dur. Sen araştırdın mı? Bunu alalım bir de. Şimdi bunu da getirdik, buraya oturduk. Sen de grafik basacaksın. Bizim şu eleman da K öğesi spamlayacak sadece. Aynen bu şekilde olacak. Şimdi otuz oldu mu? Hemen özelliklerden yorum özelliğini eklememiz gerekiyor artık. Araştırmadan özellikler. Abi arayüz modülü de mi istiyorsun sen? Of of of. Of of of. Backend A. E bunu ekleyelim. Yorum özelliği ekleyelim. Daha mantıklı. Backend A bileşeni. Aynen bunu açalım. Şimdi sen backend nasıl yapıyorsun? Bir backend bileşeni. Bunları direkt kendisi şey yapıyor mu? Bir saniye bakmam gerekiyor buna. Abi direkt hmm. K V S ve arayüz modülüyle. Abi bu değil lan, dur. Direkt backend modülü ve A, A bileşeni. Şimdi dur. Baş geliştirici. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bunun için de gerekiyor A bileşeni. Yapma işte bunu bana. A bileşenini koyduk. Başka ne istiyorsun sen? Backend bileşeni. Onu da sen yapıyorsun. Tamam.
U I ve backend bileşeni. Hmm. Sanırım batacağız ama dur bakayım. Var mıdır? Şu bir. Şu da iki. Geliştirici bul bana. Araştır bakayım çocuğum. Bu olmaz, biraz daha yetenekli. Biraz daha yetenekli lütfen. Biz daha ikinci özelliği ekleyemeden galiba bu olur. Ablacığım dört bin yedi yüz daha da vermem. Allah tıkladık. Ve yüz on yedilik var. Şimdi durun bir dakika. Şimdi bunun için ne lazım? Backend bileşeni ve A bileşeni. Bunun için ne lazım? Backend bileşeni ve kullanıcı arayüzü. Sen full backend. Sen backend ile U I. Sen sadece backend ve A. Şimdi bu şekilde yaparsak bu çocuğun dediklerini karşılayabileceğiz. Özellik ekleyeceğiz buradan. Üçer tane mi istiyorsun? Bekleyeceğiz yani bunun yapmasını. Stoklanıyor ama önemli olan o. Hı, stoklanmıyor.
Diğer ikisi stoklanıyor da. Bizim bu stoklanmıyor. En az yüzde yetmiş beş memnuniyet diyor. Bizim elemanın eğitilmesi lazım. Bu şekilde olmayacak çünkü. Biraz da eğitilsin. O ara bizim çocuklar stok yapsın. Bu patır patır yapıştırır ondan sonra. Halledeceğim ablam, sakin ol sen. Yani batmadan. Bu niye evde ya? Hadi artık. Yani yeni gelişen bir şirket olduğumuz için zarar etmemiz pek normal şu an. Hadi ama yani. Oho, erkenden eve gidiyorsun sen, olmaz. dört x alalım ya. Bir yıl oldu da yani hiçbir şey yapmadık. Oyunu durdurdum mu acaba ben? Abi biz de şeyciydik, dur. Abi yapıştır ne varsa. Patır patır hadi. Bir şey yiyor mu? Yemiyor. Olur, sen üret. Bizim eleman hızlı ya. Ya artık yaparsın diye düşünüyorum. Hatta bir tık daha iyileştireyim ben seni. Tek senle idare edelim çünkü bir tane daha işçi almak yerine daha mantıklı olur. Bakalım ne kadar geliştirebileceğiz uygulama, uygulamamızı. Konuşamadım. Ama hala bak bu. Ha gerçi durdurduk. Mantıklı. Çocuk çalışsın diye, eğitilsin diye durdurduk. Oğlum bunlar nasıl bu kadar çabuk düşebiliyor ya?
Artıyor mu bugün geçince? Yani bir miktar. Hı. Ya mesai nasıl yedi saate çekebilirim ki? Şeyden mi bu? Finans değil. Ne diyor lan bu? Al bakayım. Ama yapamıyorum ki. Allah Allah. Artık patır patır yapmam lazım. Lütfen artık yani. Pazarlama kampanyasına para veremem şu an. Halledeceğiz, halledeceğiz. Batmadan halletmemiz lazım. Günlük iki bin zarardayız. Çok da bir şey değil yani. Ya dengeyi oturttur, oturttuktan sonrası kolay. Mesela parayı aldık. yirmi bin kayıtlı kullanıcı diyor. Hemen pazarlamadan şunu başlatalım. Geliyor. yirmi bine çıkarız. Memnuniyetlerimiz artıyor. Uygulamamız da daha stabil bir hale geliyor. Yani bu şekilde dostlar. Batmayız inşallah. Potansiyel kullanıcı sayımız artıyor. Tabii bununla birlikte masrafımız da artıyor.
Onu zaten maksimummuş. Şöyle ona çekelim. Şunu da onladıktan sonra kafamız rahat eder diye düşünüyorum. Ya bir yandan stoğumuz sürerse iki bin dolarlık yapalım biz bunu ya. Daha hızlı sürsün. Çünkü artık yüz bine bulalım. yüz bini diyorum pardon, yirmi bini bulalım. Paramızı almış oluruz. Çünkü özelliklerimiz maksimuma çıktı. Ne diyor? bin C'ye ulaş diyor. Ama bunun için öncelikle, e, araştırmamız gereken bir beyefendi var. Yani vazoda bitkimiz var mıymış bizim? Ha, satın al. Koyalım. Mutlu olsunlar yani. Değil mi dostlar? Oğlum nasıl bir dolap? Bana ağlamasınlar sonra. Şimdi bir saniye. Onu hallederiz. O bir dursun. Hmm. Şunu alalım. Sonra bunu alalım. Bakalım artık mutlu mu? Bizim şey adama diyeceğiz ki şimdi. Bize bir tane bundan getirmen lazım. Mümkünse kaliteli bir şey olsun. Şu olur.
Hepsi de kadın oldu lan işçilerin. Sen bunların üçünden yapıyorsun. Ablam hadi. Şimdi barındırma patlayacak. Ki patlıyor da yani. Bir tane bundan mı yapabildin sabahtan beri? Ama sen çok yavaşsın. Senin eğitilmen lazım. Şu şeyi bir atlatalım. Oo. Patlıyoruz. Hadi artık yap şunu ya. Oh. Sen başka bir şey yapmıyorsun. Sen eğitiliyorsun. Çok yavaşsın çünkü. Ne diyor? En az bir reklam alanı anlaşmasıyla görüşme yap. Hmm. Araştırmaya geliyoruz. Özellikler diyoruz. Metin reklamını açtık. Daha sonra buraya geliyoruz dostlar. yüz A P'ye şunu araştırmamız lazım. Bu eğitilsin. Zaten elimizde stok, e, ürünlerimiz olacak. Elimizde stok ürünlerimiz olduğu için de direkt reklam işine girişebileceğiz. Bu süreçte dediğim gibi stoklarımız yapılmış oluyor. Bayağı yapmışız bu arada. <clears throat> Kullanıcı sayımız artıyor. yüz altmış dokuz bin dolarlık bir şirket olmuşuz. Şu hanım kızımız da eğitildiğinde artık. <coughs> Sen de buraya geçer misin? Hatta ben işte iyice hiç <laughs> şey yapalım. Kendimiz de eğitilelim. Şu eksik olan istek ne? Ham bileşen. U I. U I kim yok? Şimdi U I neden olmuyor? A bileşeni.
Şöyle yapalım. Yani bir miktar bu şekilde idare etmemiz gerekiyor sanal sunucularla. Ama hala yavaşsın sen. Bu şekilde olmaz. Araştırmacımız ne yapıyor şu an? Ya sözde araştırıyor.